Selamın aleyküm abiler.
Aleyküm selam.
Selam.
Sadis Lecler Alakit.
Tek ülke olmayan benim. Aklıma fikir geldi, Birleşik ve Türkiye gelir misiniz? Abiler siz bana yardım edin. Ben Almanya'ya saldırayım. İngiltere sen zaten Almanya'yı sevmiyorsun. Fransa'da gelince tam olur.
Tamamdır.
Ben Fransa ile konuşurum.
Kiner Paya Geldin.
Hoş buldum Fransa abi, senden bir şey isteyecektim de.
Ne oldu?
Ben Almanya'ya saldıracaktım da yardım eder misin?
Ne zamandır bunu bekliyorum olur.
Almanya, nasılsın?
İyi sen.
Allah'a şükürler olsun iyi. Şimdi daha iyi. Abiler son darbeyi hep beraber vuralım. Oh ne güzelmiş burası.
Seni Avrupa'ya ve NATO'ya da aldık.
Sağ olun abi.
Ki Bert ismin güzelmek.
Abi ben fetih yapabiliyor muyum?
Fazla yapma ve nedensiz olmaz bey.
Sekil lan paraları.
Abi ltfn biri yapma param bitti.
O zaman dövüyorum.
Ne oluyor lan?
Verimi.
Yapma abi.
Ne oluyor lan? He?
Abi bu beni dövüyor.
Ay yavurun toprağını.
Sağ ol abi sayende eski topraklarımı aldım.
Ben ismini bilmedim okay. Sordum bar. Komu komu.
Efendim,
Tek komum sen misin lan?
Lan salak herif bana bakıyorsun ya. Bekle oğlum sen. Lan.
Bardamak istemedim napım.
Hadi hep beraber.
Three.
One.
Bu ne hızlı okuyuş, gerçekten fethedeceklerini sandılar herhalde. Of sıkıldım. Hapşu.
Beyler hoş geldiniz. Bu adam burada ne var?
Ülke oldun var mı diyeceğin.
Ka gel lan.
Korktu herhalde.
Biz senin yanındayız.
Sağ olun abiler. Lan.
Sana savaş ilan ediyoruz.
Abi bar.
Kar olmayam karar verdin siz bak. Neyse tamam. Ubun lan. Beyler savaşa devam ediyor.
Aka tamam imzalıyorum.
Arkadaşlar bazı kişiler nasıl yaptın diye soruyor ve Kurban Bayramı o yüzden. Şu anlık devam ettiremem.